Karşınızda demir döküm yoğuşmalı kombi ailesinin yeni üyesi Atromix. Atromix kombi sayesinde %109'a kadar verim elde edebilirsiniz. 3 farklı kapasite seçeneği ve kompakt boyutuyla ihtiyacınıza en uygun çözüme kolayca ulaşabilirsiniz. Atromix kombinin fanı hızını sıcaklık ihtiyacına göre otomatik ayarlar, yüksek verim ve düşük ses sağlar. NTC sensörler alev modülasyonuyla daha ekonomik kullanım sunar. Atromix kombi, kompakt, hafif ve korozyon direnci yüksek alüminyum silisyum alaşımlı premix eşanjöre sahiptir. Tüm bunların yanında yoğuşma teknolojisiyle düşük emisyon salınımı yaparak çevreyi korur. Atromix kombi kullanıcı dostu paneliyle kolayca ayarlanabilir.